Ah!
Yavrum çocuğum.
Tarzan, Tarzan, Tarzan.
Çocuğum.
Ne?
Kalk arkadaşınla oyna.
Ya istemiyorum. O zaman sen de gel.
Hadi oğlum. Hadi hadi.
Sen de gel.
Hadi geliyorum. Hadi güzel güzel oynayın.
Helal.
Hadi güzel güzel.
Elif sen Amına
Lan!
Elif kendi oynuyorum artık.
Niye öyle yaptın?
Ha! Tamam, tamam.
He?
Emoç. İmicin. Anne, biz Emoş'la barıştık. Ben onun gönlünü aldım, sarıldık.
Aferin oğlum.
Emoş kardeş. Emoş çocuğu.
Kardeş.
Bu da onun çıkardım.
Lan! Yapma öyle.
Emoş kardeş.
Emoş kardeş. Heh.
Şaka. Hadi gidelim sallayalım Emoş.
Hadi hadi oğlum.
Barıştık değil mi Emoş? Barıştık. Değil mi Emoş barıştık?
Aferin oğlum.
Benim kardeşim.
Aferin. Hadi hadi salla hadi.
Tabii.
Evet.
Çocuk iki.
Aferin.
Üç. Ah! Ah!
Oğlum!
Emoş! Düştü. Emoş! Ayağım dedi.
Lan!
Ayağım.
Bırak hayvan!
Çocuğu.
Emre iyi misin? Emre! Gel buraya.